Sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Yeni bir izolasyon konulu video ile beraberiz. Bazı arkadaşlarım bir soru sordu. Özgür Ustam, kumu, çimentoyu ve likit membranı karıştırıp da bir harç yaparsak bu harç nasıl olur? Esneklik olarak nasıl olur? Su yalıtım anlamında nasıl olur? Elastikiyet anlamında nasıl olur? Bunu bir dener misiniz dediler bizim için. Ben de işin açıkçası merak ettim deneyin sonucunu. Bu kardeşlerimiz için denemeye karar verdim. Kabıma normal inşaat kumu, şaplık inşaat kumunu arkadaşlar aldım. İçinde şimdi likit membranımı da koyuyorum. Çok değişik bir uygulama olacak. Sonucunu ben de merak ettim işin açıkçası. Eğer esnek, elastik bir şap olursa ve su geçirimsiz bir şap olursa süper olur. Bir icat olur. Şöyle likit membranımı kumuma ilave ettim. Şöyle bir kapta yapacağım arkadaşlar deneyimi. Likit membranımla şöyle kumumu karıştırıyorum. Sevgili arkadaşlar, sizlerin merak ettiği konularda da yalıtım videoları çekmeye devam ediyorum. Kafanıza takılan, yapılması istediğiniz böyle uçarı kaçarı fikirler varsa denemeye açığız. Neden olmasın? Şöyle kumla likit membranın karışmış hali bu. Hemen içine çimento ilave edelim. Bundan nasıl bir beton, şap beton olur? Normal beton tabii ki arkadaşlar olmaz ama şap beton anlamında düşünüyoruz olayı. Teraslarımızda şap beton olarak veyahut da havuzlarda şap beton olarak nasıl olur? Bu konuda benim de kafama biraz dank etti, merak uyandırdı. Sonucunu ben de merak ettim. Şöyle gerekirse içine biraz su ilave edip kısa bir küçük deney yapalım. Tutarsa bu iş sonucunu beraber göreceğiz. Tutarsa güzel bir şap beton olarak da size tavsiye edebilirim. Biraz su ilave edelim. Biraz su ilave edelim. Bakalım sonuç ne olacak? Kuruduğunda nasıl bir elastikiyet olacak? Kuruyacak mı? Çimentoyla likit membran reaksiyona girecek mi? Ben de çok merak ediyorum. Normalde 5-6 saatte kum ve çimento kurur ama likit membranın içine geldiğinde, girdiğinde nasıl bir reaksiyona girer, oluşur? Kurur mu? Elastik bir şap oluşur mu?
Evet, karıştı malzeme. Şöyle sakız gibi bir şap oluştu. Şapımız hazır. Hemen kutuma koyuyorum. Sakız gibi oldu adeta. Sonuç inanın beni de çok merak ettiriyor. Şu an nasıl bir sonuç çıkar bundan. Arkadaşlar ben de anlamıyorum. Aklınıza böyle nereden uçarı kaçarı fikirler geliyor. Likit membranla çimentoyu kuma karıştırmak, bundan bir şap elde etmek benim de merakımı uyandırdı. Hemen siz sevgili takipçilerim için yapmak istedim. Bakalım elastik su geçirmesizlik sağlayacak bir şap oluşacak mı? Olursa süper bir malzeme olur. Teras betonlarında, şap anlamında su problemi olan noktalarda bir çözüm üretebilir. Hatta park çalışmalarında kullanılabilir. Şöyle bir silkeleyeyim. Sakız gibi bir şap oluştu. Arkadaşlar betonumuzu kalıba koydum. Kuruması için bırakıyorum. Sonucunu ben de merakla bekliyorum. Şimdi kuruması için bir şöyle dışarıya koyacağım. Sonucu beraber göreceğiz inşallah. Evet arkadaşlar, aradan 48 saatten fazla zaman geçti. En az 48 saat geçmiştir. Kalıbı sökerken ufalandı biraz söktüğüm beton şap parçacığı. Böyle bir durum oluştu. Üzerine şimdi bir suyla deney yapalım. Bakalım görüntü ne olacak. Pek aferin bir görüntüsü oluşmadı. Çatlaklı bir görüntü oluştu. İlginç bir şekilde arkadaşlar beton suyu emmiyor. Su damlacığı şapın yüzeyinde adeta civa parçacığı gibi duruyor. İlginç bir durum. Çok görüntü hoş olmamakla beraber suyun da emilmediği bir beton yüzeyi oluştu ilginç bir şekilde. Şurası ayrı bir parça. Oraya denemek istiyorum ama orada evet su buradan kaçıyor. Zaten ayrı bir parçaydı orası. Ama diğer çatlak parçacıkların içinde su girmiyor. Su burada adeta bir civa gibi yüzeyde duruyor. Bu anlamda başarılı oldu mu? Suyu almam anlamında başarılı diyebiliriz ama bir teras betonunun böyle çatlak olması da hoş değil. Nasıl değerlendirilebilir bilmiyorum. Görüntü bu.
Sevgili arkadaşlar, <clears throat> bu likit membran çimento kum karışımıyla yaptığımız beton harcıydı. Şap harcıydı. Görüntü itibariyle çok nizami ve hoş görüntüsü yok. Lakin yüzeyindeki suları bu şekilde tutması çok ilginçtir. Su emmediğini gösteriyor. Malzeme ilginç bir şekilde üzerindeki suyu tutuyor. İçine, harcın içine derin yarıklar olmasına rağmen suyu almıyor. Böyle bir durum oluştu. Takdiri sizlere bırakıyorum. Şurada tabii içine aldı ama burada ayrı bir parça vardı. Ondan dolayı su içine gitti. Şuralar bütün olan yerlerde ve şu parçanın üzerinde görüyorsunuz su duruyor. Çatlaklar olmasına rağmen su üzerinde duruyor ilginç bir şekilde. Biraz bakayım. Şöyle su üzerinde direktman betonun içine içilmiyor. Normalde kum ve çimentodan yapılan bir harcın anında içine içilmesi lazımdı suyun. Sünger gibi çekmesi lazımdı. Burada ilginç bir şekilde su yüzeyde duruyor. Şöyle bakayım. Yani şöyle kırayım hatta. İçine su emmediği gözüküyor. Yüzeyde su sadece. Görüntü itibariyle sağlam bir görüntü izlenimi vermiyor. Lakin beton içine de suyu emmedi. Böyle bir beton oldu. Takdiri sizlere bırakıyorum. İnşallah aklınızdaki sorular cevaplanmıştır. Likit membran, çimento ve kum karışımında böyle bir sonuç çıktı. Belki yüzeyi kurumadan çelik malayla bir perdahlansaydı, çatlaklar falan kapatılsaydı ve tam kuruma süresi sağlansaydı belki güzel bir beton olur muydu bilmiyorum. Esnek bir beton. Böyle bir beton oldu. Çok esnek değil. Ben esnek olur mu dedim ama değil. Çabuk kırılıyor. Likit membranın esnekliği betonda oluşmadı. Çabuk kırılan bir beton. Hemen ufalanıyor. Beton böyle esnek, kauçuk gibi esnek bir beton değil. Ama yüzeyde anında su emmiyor. Böyle de bir durum oluştu. Şöyle yüzeye konulan su yüzeyde duruyor. İçine içilmiyor. Şuradan bir daha kırayım. Yani suyu ortasında duramıyor ama böyle bir durum oluştu. Çok tavsiye eder miyim? Etmem. Aklınızdaki sorulara umarım bir cevap olmuştur yaptığımız bu deney çalışması. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Yalıtım katkıları ne kadar, su yalıtım katkısı ne kadar betona fayda sağlar? Bununla ilgili videomuz da hazır. Onu da izleyeceksiniz yakında. Takipte kalın. Dekorasyonla ve izolasyonla alakalı arkadaşlar kafanızda takılan tüm soruların cevaplarını inşallah kanalımda bulacaksınız. Yeni videolarda görüşmek üzere.